Ne yazmışlar?
Ya işte jet sosyete skandal falan ne ararsa aç oku işte ya.
Ay yok, hiç sinirimi bozamayacağım.
Ha benim asabım bozulsun sadece.
Yani.
Okudunuz mu?
Yani evet, onu konuşuyorduk.
Bu adamı mahkemeye vermek lazım.
Hı.
Ya bu ne rezillik ya?
Allah Allah, o kadar mı kötü yazı?
Okumadın mı?
Yani okumamaya gayret ediyorum ama daha fazla kaçamayacağım galiba.
Okuyayım mı ben sana?
Oku madem.
Jet sosyetede skandal. Bizim jet sosyetede skandal bitmiyor ama bu sefer işi iyice azıttılar. İş dünyamızın ünlü şen dullarından biri ve onun problemli kardeşiyle ilgili anlatılanlar yenilir yutulur cinsten değil.
Şendul mu?
Problemli kardeş mi?
Abla bir sabıkalıya, kardeşse bir pavyon kadınına gönül vermiş ve bu durum da aile içinde bir savaş başlatmış. Rezilliğin bu kadarı
Tamam Sibel'cim, yeter. Daha fazla okuma bence. Kapatalım bu konuyu. Biz asıl meselemize dönelim.
bu mesele değil yani.
Ya değil bence. Aptalın teki saçma sapan bir şey yazmış. Yani ne isim var ne bir şey.
Aslında isim var, bir şey yazmış yani ama.
Nasıl var?
Ne?
Son söz şöyle, meşhur laftır. Üst düğme yanlış iliklenince gerisi de yanlış olur. Düğme yani. Anladınız değil mi?
Düğme mi?
Evet.
Bir adımızı yazmamış yani.
Ay yok canım, okuyan ne anlayacak yani, sanki tek düğmeci bizmişiz gibi.
Ya ablacığım, bütün cemiyet anlayacak. Bu adamı zaten bizim cemiyetten başka okuyan yok ki.
Yani.
Bence bu yazının hiçbir önemi yok. Biz asıl Cevher amcaya nasıl bir teklifle gideceğiz onu konuşalım.
Ay, bence konuşmayalım.
Niye?
Misafir geldi çünkü.
Sakin olun, tamam mı?
Ben sakinim zaten.
Ben değilim.
Sibel git buradan.
Sen bir kere Sibel'le böyle konuşamazsın.
Tamam canım, ben çıkıyorum. Tamam. Çıkıyorum ben.
Siz ne işler çeviriyorsunuz benim arkamdan bakayım?
Ne?
Ne yapmışız?
Cevher Salacak'la görüşmüşsünüz.
Yani amcamız görüşebiliriz.
Pavyoncu konuştu.
Yani istediğimiz insanla görüşebiliriz. Sana soracak değiliz.
Arkamdan kuyumu kazıyorsunuz yani.
Asıl sen bizi devre dışı bırakmaya çalışıyorsun. Biz sadece kendi planımızı uyguluyoruz haliyle.
Kendi planınızı. De siz ne yaptığınızı farkında değilsiniz. Bir gün şu kapıdan sapığın biri girdi ve bütün aileyi darmadağın etti.
Yani her konuyu da dönüp dolaşıp Azem Hoca'ya bağlamam.
Öyle oldu Piraye. Senin aklına girdi ve koca bir aileyi bitirdi.
Biz hiçbir zaman için koca bir aile olmadık sayende.
Benim sayemde.
Ve ayrıca evet, her şeyi hocaya bağlaman çok yanlış.
Sen sus. Sen bir hiçsin ve hep öyle kalacaksın.
Ne diyorsun sen ya benim?
Sakin ol.
Hakkınızda çıkan haberleri gördünüz mü? Bütün şehir sizi konuşuyor. Salacaklar pavyona düştü. Hakkımızda iğrenç paylaşımlar yapıyorlar. Ve siz öz abinize düşmanlık yapıyorsunuz. Peki, savaş mı istiyorsunuz? Hodri meydan.
İşimiz var ha.
Ne haber patron? Gidiyor musun?
Sakin ol diyorum ya. Sen böyle mi sakin oluyorsun?
Ne yapayım? Delirtiyor, düğmeme basıyor yani.
Arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor ya burada?
Yok bir şey.
Bir dünya savaşı başladı az önce, sadece o kadar.
Nasıl yani?
Boş ver ya.
Ah, neyse. <clears throat> Ben sizin fazla vaktinizi almayayım. Ben arkadaşlar vedalaşmaya <laughs> geldim sizinle.
Gidiyor musun yani?
Evet, gidiyorum. Tahmin edin nereye gidiyorum?
Zanzibar.
Zanzibar.
Evet, <laughs> Zanzibar. Acayip değil mi ya? <laughs> Acayip değil mi? Önce bir belki Zanzibar'dan sonra bir Endonezya'ya gideceğim. Yani yarama tuz basacak neresi olursa oraya gideceğim artık.
Aa bak, muhakkak Maldivlere de uğra. Oranın tuzu var ya, the best.
<laughs> Çok komik ya bu adam. Yani benim acılarım hep sizin için dalga konusu oldu ama yapacak bir şey yok. Piraye, ben seni seveceğim en güzel şekilde sevmeye çalıştım. Ödün verdim, alttan aldım. Ya gecelere gitmeyi bıraktım. Biliyorsunuz ben 6 aydan fazla burada kalamam yani. Bunun bile önemini size <laughs> anlatamadım. Yani kimseye sonuçta yaranamadım. Ama yapacak bir şey yok. Ben bu savaşı kaybettim. Yani şimdi yaralarımı sarmak için de çok ama çok uzaklara gidiyorum Piraye. Ve tabii ki sana bunu aldım.
Ne bu?
Zanzibar'a bilet. Orada olduğum sürece gözüm yollarda olacak. Yani bir umut bekleyeceğim artık. Ama ay sonundan önce gelirsen çok iyi olacak. Çünkü Zanzibar'dan Bali'ye geçeceğiz. Aklında olsun diye söylüyorum. Öpeyim mi seni?
Güle güle Cenk.
Teşekkür ederim. Ben yine de vereyim istersen ha. Eğer Zanzibar'a yetişemezsen ben seni Bali'de bekliyor olacağım.
Sağ ol.
Neyse, evet, kendinize iyi bakın.
İyi tatiller Cenk.
Tatil değil, tedavi desek daha iyi olacak.
Saatler olsun be kardeşim. Ne diyelim, gel sarılayım sana ya.
Canım benim ya, canım benim Tayfun'um.
İyi bak kendine.
Hadi.
Hadi.
Elveda artık işte, Tanrı bilir ne zaman <laughs> görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi.
Görüşürüz.
<laughs> Evet.
Ya bu bir oyundan replik miydi bu son söylediği elveda? Bir daha görüşürüz. Kim bilir ne zaman falan bir şey izlemiştim. Bir şey içelim ya. Benim bugün galiba gelen geldi giden gitti, bir şeyler içmeye ihtiyacım var.